Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, sıfır sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihli hutbemizin Arapçasını yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İkra, oku. Bismi Rabbike, Rabbinin ismi ile oku. Ellezî, öyle Rabbin ki halaka, yarattı. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane, insanı yarattı. Min alakin, bir alakadan, kan pıhtısından yarattı. İkra, oku. Ve rabbuke, senin Rabbin, e, senin Rabbin el ekramu, en değerlidir, en cömerttir ya da sonsuz kerem sahibi olan Rabbinin adıyla oku. Ellezî, öyle Allah ki, öyle Rabbin ki alleme bil kalem, kalemle yazmayı öğretti. Ee, kalemi öğretti, yani kalemle yazmayı öğretti. Allemel insane, insana öğretti. Ma lem ya'lem, bilmediğini öğretti. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnemâ, ancak bu'ithu, ben gönderildim, muallimen, ben ancak ne için gönderildim? Yani muallim olarak gönderildim, öğretmen olarak gönderildim. Hutbemizin başlığı Darikul ilmi, ilim yolu, huve o darikul cenneti, cennet yoludur. İlim yolu cennet yoludur. Eyyuhel muslimûnel efâzilû. Ee, değerli Müslümanlar, muhterem Müslümanlar, evet muhterem Müslümanlar. İnnel ayatil hamsel ula. Beş ayeti kerime. İlk beş ula, ilk beş ayeti kerime. Nereden? Min suretil alaki, Alak suresinden olan ilk beş ayeti kerime. Elleti, öyle sure ki qara'tuha, ben o sureyi okudum veya o ayetleri okudum. Nerede? Fi bidayeti hutbeti, hutbemin başlangıcında okumuş olduğum e, Alak suresinin ilk beş ayeti, hiye, o ayetler evvelu ayatil Kur'anilleti iltekat bil beşeriyeti. İltekat buluştu, bil beşeriyeti, insanlıkla. İnsanlıkla buluşan Kur'an ayetlerinin evveli ilkidir. Yani ilk nazil olan, beşeriyetle ilk buluşan ayetler bu Alak suresinin ilk beş ayetidir. Ve kâlel hakku, hak dedi. Yani Allahu Teala dedi. Subhanehu, onu her türlü eksik sıfatlardan tenzih ederiz. Ve Teala, o yücedir her şeyden. Yüce olan ve eksik sıfatlardan münezzeh olan o Hak Teala dedi. E nerede? Fi hadihil ayati, bu ayetlerde dedi. Ne dedi? Şunu dedi. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. O insanı bir alakadan, kan pıhtısından yarattı. İkra ve rabbukel ekram. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. En cömert olandır. Ellezî alleme bil kalem. O ki kalemle yazmayı öğretti. Ya yani kalemi öğretti, kalemle yazmayı öğretti. Allemel insane ma lem ya'lem. İnsana bilmediğini öğretti. Ve fil hadisi şerifi, hadisi şerifte ise ellezî Öyle hadis-i şerif ki qara'tuhu, ben onu okudum o hadisi. Nerede? Ee, yani şey qara'tuhu ben okudum. Yani yukarıda hutbemin başlangıcında okumuş olduğum hadis-i şerifte ise yekulu diyor Nebiyyunel Habibu, sevgili Nebimiz peygamberimiz diyor ya da der, ne der? Şunu der. İnnema ancak bu'ithtu muallimen, ben ancak muallim, öğretmen olarak gönderildim. Eyyuhel mu'minunel kiram, ey kıymetli müminler. Vifkan uyarak veya göre lidininel esma el İslami, yani esma yüce demek. Yüce e, dinimiz olan İslam'a göre, ona uyarak, ona göre yani dinimize göre fe innel fe inne taallumel ilmi, ilmi elde etmek, ilim öğrenmek faridatun farzdır ala kulli müslimin, her Müslüman üzerine farzdır. Zekeren kâne unsa, yani o Müslüman ister erkek olsun ister kadın olsun. El ilmu ilim huve o fil makamil evveli, birinci makamda yani öncelikli olarak huve o nedir o ilim? Ma'rifetu enfus ma'rifetu enfusina, kendimizi bilmektir. Daha ve Rabbina, Rabbimizi bilmektir. Daha ve muhitina, çevremizi bilmektir. Daha e, ondan sonra geçiyoruz. Ve idrakul, daha nedir? Ve idrakul gayeti minel halqi. Halk yaratılış demek. Yaratılıştan olan gayeyi, amacı idrak etmektir. Yani yaratılış amacını e, idrak etmektir, bilmektir. Ve hiye o, o ilim el kıraatu sahihatu, doğru okumadır. Neylil vücudi, varlığı, daha vel kevni küllihi, tüm kainatı ve varlığı doğru okumaktır ilim. Eyyuhel muslimunel a'izza'u, ey aziz müminler. Ma yec'alul ma'rifete, ma ul bir şey ki yec'alu kılıyor el ma'rifete bilgiyi. Bilgiyi kılıyor. Ne kılıyor? Zate kıymetin, kıymet sahibi kılıyor. Yani bilgiyi kıymetli kılan, değerli kılan huve o nedir? Enneha muhakkak ki o e, marifet e, li salihi, o, o ilim, o marifet, o bilgi nedir? Li salihil beşeriyeti, beşeriyetin faydasına, salahına olandır. Yani e, marifeti, bilgiyi kıymetli kılan nedir? İnsanlığın, beşeriyetin faydasına olmasıdır. Faydalı, insanlığa faydalı olduğu için e, ilim, bilgi kıymetlidir. Ve mimma, yine o, o şeylerdendir ki yec'alu kılıyor el ilme, ilmi za e, kıymetin, ilmi kıymetli kılan şeylerdendir ne? Ennehu muhakkak ki o yusilu, ilim ulaştırıyor. Sahibehu, sahibini, ilimin sahibini, kendi sahibini nereye? İlâ rıdallahi, Allahu Teala'nın rızasına ulaştırıyor. Evsala yusilu ila harfi celile kullanılıyor. Demek ki ilmin, e, ilmi değerli kılan şeylerden bir tanesi Allah'ın rızasına ulaştırmasıdır. Allah'ın rızasına ulaştırıyorsa o ilim kıymetlidir.
Ve huve bu ilim nedir? Kıyadetül müştema'i, müştema toplum demek. Toplumu, toplumu götürmektir, yönlendirmektir, önderlik yapmaktır. Ne, nereye? Kıyade ila, ila harfi kullanılıyor. İlel adaleti, adalete vel hakikati, gerçeğe vel hayri, hayra. Yani o ilim nedir? İnsanı, toplumu adalete, gerçeğe ve hayra götürmektir, yönlendirmektir. Daha vel ibtiadu uzakla, ibtiade an harfi ceriyle kullanılıyor. Uzaklaştırmaktır. Anil zulmi, zulümden ve sairi enva'i şerri, şerrin tüm çeşitlerinden e, ve zulümden uzaklaştırmaktır ilim. İnnel ma'lumati, muhakkak ki malumatlar, bilgiler, elleti öyle bilgiler ki tusebbibu sebep oluyor hayretel ukuli, yani aklın hayrete düşmesine, yani aklın bulanmasına sebep olan malumatlar daha ve ifsadel ecyali, nesillerin bozulmasına sebep olan malumatlar daha ve tedmirel müştemaati, toplumların helakine sebep olan malumatlar daha ve tedmira alemina, alem yani e, alemimizin, dünyamızın tahribine sebep olan malumatlar la kıymete leha, yani o malumatların bir kıymeti yoktur ve mudirratun ve zararlıdır bu malumatlar. Toplumu mahveden, helak eden, alemi tahrip eden, nesilleri bozan, akılları bulandıran tüm bilgiler, malumatlar zararlıdır ve kıymeti yoktur. Eyyuhel mu'minûnel efadilu, ey faziletli muhterem müminler. El cehlu cehalet huve ekberu aduvvin lil İslami. İslam'ın en büyük düşmanıdır cehalet. Ve huve o cehalet masdaru külli şerrin, masdaru külli şerrin, her şerrin kaynağıdır. Ve fel cehlu cehalet nedir? Yec'alu kılar el insane insanı adimel kıymeti, kıymetsiz kılar. Nerede? Fi nazarillah, Allah'ın nazarında ve fi nazarin nas, insanların nazarında insanı kıymetsiz kılar. Fel kıraatu okumak ve tezevvedu bil ilmi ve tezevvudu bil ilmi, ilim ile donanmak, ilim ile yani gıdalanmak. Ee, öyle ilim ki el mufidi, faydalı ilimle donanmak, bak faydasızla değil, faydalı ilimle donanmak daha ve istihdamul ilmi, ilmi kullanmak li salihil beşeriyeti, beşeriyetin menfaati, faydası için kullanmak, yumeccidul insani değil de yumeccidul insane olması lazım. Burada yanlış bir hareket vermiş. İnsanı ne yapar? Yüceltir. Evet, burada hareket yanlış. Feyekulu Rabbuna, bizim Rabbimiz diyor ki, El azim, büyük olan Rabbimiz diyor ki, der ki, kul de ki, hel yestevillezine ya'lemune, bilenler bir olur mu? Vellezine la ya'lemune, bilmeyenlerle. Yani bilenlerle bilmeyenler hiçbir olur mu? Müsavi olur mu? Eşit olur mu?
Hiçbirinin makamı bir değildir. Ve fi ayetin uhra, başka bir ayette yumdahu övülür. E, binayı meçhul el ulema alimler, el hakikiyyun hakiki alimler övülür. Alen nahvi tali gelecek şekilde ölür, övülür. Şu şekilde yani. İnnema ancak yahşallâhe Allah'tan korkar. Ancak ve ancak Allah'tan hakkıyla korkar. Çünkü ancak ve ancak diyoruz buraya. İnnema hasır ifade ediyor. Min ibadihi el ulemâ'u, yani kulları içerisinde ancak ulema hakkıyla alim olanlar Allah'tan hakkıyla korkarlar. Gerçek alim olanlar. Evet, eyyuhel muslimunel kiramu, ey kıymetli değerli Müslümanlar. Tarikul ilmi, ilim yolu, huve tarikul cenneti, cennet yoludur. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, men kim seleke girerse tarikan bir yola, e, yeltemisu arıyor fihi o yolda ilmen ilim arıyor. Yani ilim aramak için, ilim elde etmek için bir yola girerse sehhelallahu, Allah kolaylaştırır. Sehhele leyli harfi ceriyle lehu o kimseye neyi? Tarikan ilel cenneti, cennete giden yolu ona kolaylaştırır. Feiza i'tenaknel ilme bihazal va'yi. İ'tenakna sarıldığımızda el ilme e, bilgiye, bihazal va'yi bu bilinçle, yani bu ayet ve hadislerin bilinciyle sarılırsak fi yevmine haza günümüzde e, kema kunna fil mazi geçmişte olduğu gibi değil mi? Ecdadımız mesela ne alimler yetiştirmiş, dünyaya yön vermiş. Geçmişte olduğu gibi diyor günümüzde de diyor bu bilinçle diyor eğer ilme sarılırsak ve izâ istihdemna kullanırsak el furasa fırsatları elleti öyle fırsatlar ki yutihuha e, olanak sağlıyor o fırsatlar. E, el ilmu ve teknolojiyu ilmin ve teknolojinin e, olanak ve imkan sağlamış olduğu yutihuha o fırsatları olanak sağlıyor, imkan sağlıyor. Kim? El, ne olanak sağlıyor o fırsatlara? El ilmu ve teknolojiyu. Teknolojinin ve ilmin e, olanak sağlamış olduğu, e, imkan sağlamış olduğu o fırsatları diyor kullanabilirsek, kullanırsak ne ile nasıl kullanırsak bir şeklin sahihin doğru bir şekilde kullanırsak e, ne yaparız? E, fesevfe yani çok yakında netemekkenu imkan bulunur, imkan buluruz min iadeti tevcihil beşeriyeti beşeriyeti tekrar yönlendirmeye, beşeriyete tekrar yön vermeye imkan buluruz diyor. Evet. Bak fe iza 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 şartları söyledi. Fesevfeden sonraki cevap olarak geldi. Fe iza E, akesna e, aksettirirsek, yansıtırsak kuvvetel ilmi vel kelimeti, yani kelamın ve kalemin gücünü aksettirirsek, fi hayatına, hayatımızda aksettirirsek, yansıtırsak, yumkinuna, bize mümkün olur ne? İadetül adaletil vel hayri ilel alemi bi esrihi, bi esrihi tamamıyla, tümüyle demek. Yani dünyanın, alemin tamamına hayrı, adaleti tekrardan tesis etmemiz, iade etmemiz, yeniden adaleti sağlamamız bizim için mümkün olur. Ve izâ cealnel ilme vel ma'rifeti, ilmi ve marifeti biz kılarsak, mürşideyni lena, kendimize mürşid, iki mürşid yaparsak, mihmandar yaparsak, feyumkinuna, bize mümkün olur o zaman en nekunu olmamız, e, emelen merraten uhra, tekrar bir kere daha umut olmamız mümkündür. Fil alemi el yevmi, günümüz dünyasında ya da günümüz dünyasına tekrar bir umut olmamız mümkündür. Haytü şöyle ki teteakelu e, teteakeluya şöyle mana vermişiz. Yani aşınıyor ve te aşınıyor, ondan sonra örseleniyor ve teteeccelu teteakelu ve teteeccelu e, öteleniyor. El kıyamu değerler, el ilahiyetu vel insaniyetu, yani beşeri ve ilahi değerlerin ötelendiği, örselendiği, aşındığı e, günümüz dünyasında tekrar bir umut olma imkanımız olabilir diyor. Ve ma'a zalike ve ma'a zalike, bununla beraber fe izâ ibtiadna, uzaklaştığımızda, an harfi celle kullanılıyor. Anel ilmi vel marifeti, ilim ve marifetten uzaklaştığımızda, fe izâ istahdemna, kullandığımızda el ilme ve teknolojiye ve tek ve teknolojiya ve teknolojiya teknolojiyi ve ilmi kullandığımızda bima ol bir şey şekilde ki e, yetearadu e, muarız oluyor ma'a garadiha ma'a garadihima, yani amaçları dışında, amaçlarına zıt bir şekilde ilmi ve teknolojiyi kullanırsak fesevfe çok yakında, fesevfe yakında demek, nencerru nencerru sürükleniriz, ila karisetin bir felakete sürükleniriz. Ve la yumkinu mümkün olmaz lil beşeriyeti, emkene li harfi celle kullanılıyor. Beşeriyet için mümkün olmaz. En nuflite kurtulması ef, eflete min mine zalamil e, kahri, haksızlığın karanlığından ve zulmü, zulmün karanlığından kurtulması mümkün olmaz. Daha nereden? Ve devvametil unfi, şiddetin girdabından vel kalaki, huzursuzluğun girdabından kurtulması mümkün olmaz. Elleti sakatat fiha el yevm, bugün içine e, düşmüş olduğu Yani bugün beşeriyetin sakatat fiha el yevme, bugün diyor insanlığın, beşeriyetin içine düşmüş olduğu e, huzursuzluk ve şiddet girdabından, zulmün ve haksızlığın karanlığından kurtulmamız diyor beşeriyet için mümkün değildir. İnsanlığın içine düşmüş olduğu huzursuzluktan. Sakatat düştü. Fiha o beşeriyette ne el yevme bugün. Yani bugün insanlığın içine düşmüş olduğu o sıkıntılardan kurtulmamız mümkün değildir. Diğer dersimizde inşallah hutbeyi bitireceğiz.